Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine gerçek bir hayat hikayesiyle karşınızdayım. Hikayelerde bazı kısımları düzelttiğimi söylemek isterim. Lütfen kanalıma abone olun ve gelin videoya geçelim. Merhaba, ben Mardin'den Emine. otuz altı yaşındayım. Kocamın da kırk bir yaşı var. Kocam babamın akrabalarından. on dokuz yaşımdayken bizi evlendirmek istediler ve evlendik. Düğün dernek derken birbirimize daha çok alıştık. Babamın akrabası olmasına rağmen Şehmuz'u çok görmemiştim. Çok tanımıyordum. Herkes önce sevgili olup sonra evlenirken biz evlenip sevgili olmuştuk. Ardından bir oğlumuz olmuştu. Üç yılımız geçmişti. Hep beraber mutlu bir aile gibiydik. Ben oğlum Şahin ile hep dışarı çıkardım. Bir keresinde Şehmuz işteyken Şahin ile ben annemlere gitmiştik. Akşam yemeğine Şehmuz da gelecekti. Ama akşam olduğunda kar yağdığı için ve işi olduğu için gelemeyeceğini söylemişti. Bu yüzden ben ve Şahin annemlerde kalmak zorunda kalmıştık. Kız kardeşlerimle bir süredir görüşmediğim için bunun benim için de iyi olduğunu düşünüyordum. O günü annemlerde geçirdikten sonra sabahı eve geri döndük. Şehmuz eskiden nasılsa öyleydi. Hiçbir değişiklik yoktu davranışlarında. Bir hafta aynı şekilde geçti. Normal bir günü geçiriyorken ansızın telefonum çaldı. Açtım. Bir kadın sesi duydum ve bana şöyle dedi. Kocana söyle paramı versin. Ne parası dedim. İhtiyacını karşılayamamışsın. Bana geldi ama paramı vermedi dedi. İşte o an Şehmuz'u kafamda bitirdim. Kendi kendime düşündüm. Benim neyim yetmedi de böyle bir şey yeltendi. Hiç mi Şahin'i düşünmedi? Direkt Şehmuz'u aradım. Eve çağırdım. İşi biter bitmez alelacele geldi. Ne oldu dedi. Olanları ağlaya ağlaya sinirli sinirli anlattım. İnkar etti. Ben yapmadım, yalan söylüyor dedi. Ama ben inanmıştım bir kere. Boşanma işlemlerini başlatacağım dedim. Saatlerce ben yapmadım dedi durdu. Ben de taksi tutup annemlere gittim. Anneme ve babama ne varsa ne yoksa anlattım. Yapmadı diyorsa yapmamıştır dediler. En kötü ihtimal yaptıysa bile erkektir. Olur arada öyle kaçamaklar dediler. En nefret ettiğim cümleydi bu. Erkektir, kaçamakları olur. Ne demek ya, ne demek? Bunu bir kadın yapsa ölüme kadar yolu olur. Benim daha da sinirlendiğimi görünce yapmamıştır diye savundular tabii. Babamın da akrabası ya, babam daha çok savunuyordu. Sonra işte ben küstüm, Şehmuz yalvardı, yapmadım dedi. Yapsam itiraf ederim, özür dilerim, hallolur biter dedi.
Kadını çok aradım ama ne ulaşabildim ne de konuşabildim. Kanıtım olmadığı için emin olamadım. Şahin için sineye çektim. Evliliğimiz boyunca asla bir daha böyle bir şey yaşamadım. Belki de Şehmuz doğru söylüyordu. Belki de bir kadın bize takmıştı ve ayırmak istemişti bize. Yıllar geçtiği için artık bir önemi yok. Sadece bir anımı sizlere anlatmak istedim. Fevri davranmadığım için mutluyum. Çünkü Şehmuz her ne olursa olsun beni hiç üzmedi. İşte bu yüzden şu an düşündüğümde aldatmamıştır diyorum. Seven insan, iyi insan neden aldatsın ki? Evet, belki de sizin dediğiniz gibi bir sizi ayırmaya çalışıyordu ama yine de kimin ne yaptığı belli olmaz. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Eğer sizin de anlatmak istediğiniz bir hikayeniz varsa bana Instagram veya TikTok hesabından ulaşabilirsiniz. Bu arada lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.